Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Uzun süre Dead by Daylight videoları atmıyordum. Bazen ev müsait olmuyordu, bazen benim çekesim gelmiyordu. Ama şu an bir video atıyorum, şükürler olsun. Bu videomda D C atan katilleri derledim. Video biraz kısa oldu çünkü katilleri D C attırmak biraz zor. Attıkları zaman da kayıt açık olmuyor, öyle bir sorunumuz var. Neyse, umarım bu videoyu izlerken eğlenirsiniz. İyi seyirler.
Aşağıya bak.
Bıraktı. Beni
Niye ben?
ben buzul yok kanka. Ben buzul yok. Rahat oyna. Kanka. Yeme yeme. Yemezsin sen. Ben seni biliyorum. Adamın hayatı sikildi şu an yaptığı hatayla.
Bu o swing neymiş abi?
<laughs> Big fucking swings diyebilir miyiz? Big fucking swing again.
Oh.
Bu adamın swingler.
Yapma.
Ya oğlum ne oldu oğlum bir bismillah ya.
Adam. Ananı sikeyim. Sen nasıl bir ucube kuduz köpek?
O ses ne lan? Kayla amına koy.
<laughs>
Belki şeysini kurtarır.
Bilmem.
Hit alırım.
Aa.
Hadi.